Beğeni attınız mı? İlk önce video başlamadan atmamışsınız. 10 dakikanız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beğeni attınız mı? Galiba attınız. Ben göremiyorum ki. Başladık. Buradaki telefon var ya. Biz bunu kasacağız. Surya sponsor. Biz deliyiz abi ya. Deliyiz. Deli. Deliyim lan. Tamam. Buradaki telefonu kazanırsam tam Suriye kadar zıplıyorsun. Tek atarsam bizi hemen biter ki. Ben hemen bir konuya başla. Umarım tek atarak buraya zıplarım. Hadi başlayalım. Oo, düştüm. Gittim. Yeniden yeniden. Az sonra yere nasıl yapıştığımı gördünüz mü? Bak sudan yere yapıştım ha. Bir şey olmuş. Bekle. Göremiyor elimi. Beğeni atmayı unutma. Hem de abone de atmayı unutmuyorsunuz. Hadi.
Ya oğlum.
Başardım. Oradaki telefon benim. Çabuk aç. Şimdi buradaki telefonu açıyoruz. Enteresan ben şey 5-10 dakikadır enteresan konuşma geliyor hala. Ama boş ver. Ne? Telefona baksana. Telefonu açsam. Lan dolandırmışlar. Açılmıyor. Gel lan buraya.
Oğlum sen salak.
Ne dolandırdın lan?